Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir döner efsanesi videosuyla karşınızdayım. Çin versiyonu döner efsanesinde bölüm ikideyim. İlk bölümde bazı şeyleri yanlış telaffuz etmişim, yani yanlış tahmin etmişim. Çünkü Çincem yok, nereden bileyim. Şimdi ikincisi hem onları düzelteceğiz hem de oyunu gameplay ile devam edeceğiz. Kendimizi geliştirmeye başlayacağız. Bakalım bu oyunun sonunda, finalinde ötekisi gibi böyle çok boş bir final mi gelecek yoksa daha güzel bir final mi gelecek, ona bakacağız. Şimdi hemen çok fazla vaktinizi almadan videoya geçiyorum. Sen de hemen şuradan bir like'ını atıp abone olursan ve tüm bildirimleri açarsan sevinirim. Dediğim gibi ilerleyen üçüncü partta büyük bir ihtimal final kısmında size bu Çin versiyonunun linkini açacağım. Ee, internetten aratarak, ismini aratarak bulma şansınız yok. Çünkü linkle falan indirilen bir şey. Hadi bakalım, çok fazla vaktinizi almadan videoya geçiyorum. Let's go. Şimdi ilk bölümde şöyle bir girmiştik zaten. Dördüncü gündeyiz ama iki yüz seksen iki dolar paramız var. Hemen şöyle bir girelim. iki yüz seksen iki dolar varken şunu iki yüz yirmi beşe şunu bir alalım. Bu arada ben Bu arada ben bunu mafya sanmıştım. <laughs> Oysa bu dilenciymiş. Böyle dilenci mi olur anasını satayım. Benden daha şık. Öyle bir durum var. Şu bas, e, basputa yerine yumruktan bahsetmeyi unutmuşum. En büyük özelliklerden bir tanesi sakinleştirici yumruk. Yani bu hani e, sinirlendiği zaman basputa vermiyoruz. Ağzına işte bir tane koyuyoruz şöyle. Yani sakin bir şekilde koyuyoruz. O hemen tabi efendim deyip şey yapıyor. O var. Kırbaç zaten bahsetmiştim. Çok fazla vaktinizi almayayım. Bu döner bıçağı inşallah böyle sadece döner bıçağı değil de ya da bu döner bıçağını geliş, e, geliştirince dayım kesecek, onu da bilmiyorum. Gameplay'e geçiyorum. Hemen şunu da aldık. Meyve suyunu da aldık. Seri seri para kazanmamız lazım. Bir an önce bu oyunu finaline varmamız lazım ki üç bölümde bitirelim. Hadi bakalım, iyi seyirler. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmasın. Yapmış, onu öğrendik. Şimdi dayı sen şunları bir doldur bakalım. Şunları da dolduralım. Ay pat, her zaman yaptığımız hata yapıyoruz. Pat. Burada sağ tarafta kırbaç var. Kırbaçtan da bahsetmeyi unutmuşum herhalde. Bu kırbaç da tek seferde vurunca ne yapacak bilmiyorum. Bakacağız ya ilerleyen dönemlerde. Şu soldaki telefonun gizemini çözdüm. Ona bastığımız zaman sanırım telefonun gizemi şu. O telefona bastığımız zaman kral olaycık şu oluyor. Reklam gibi para veriyor sanırım. Öyle bir durum var. Mekanikleri diğer döner efsanesine göre daha şey. Ee, daha mevzu şey. Açmayacağım telefonu. Açmayacağım zaten de. Belki ilerleyen saatlerde açarız. Hadi bakalım. Oğlum bu emolara benziyor. Önceden emolar vardı. Önceden emolar vardı. Ona benziyor lan bu. Tipe bak. Emo. Harry Potter'ın hocası. Hoş geldin. Hoş geldin. Bu da Messi herhalde. Lionel Messi. Şu bizim öteki döner efsanesinde Lazca'nın şeyi vardı ya. Ona benziyor. Oğlum niye hızlandınız bir anda lan? Neyse, patates odası patates veren bunlar bizi çiğ çiğ yer.
Bunlar bizi çiğ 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 yapmış. Şunları bir alayım ya. Ben bilemedim bunu çünkü bu versiyonu ne olacağını tam bilmiyorum. Patatesler olasıya kadar çiğ çiğ ama çiğ çiğ diyorum ya. Patates veriyoruz işte her zaman yaptığımız seri. Ya inşallah bu döner bıçağı gelişiyordur kral. Böyle olur mu? Bu meyve suyundan yeşilli falan ben anlamadım. Nasıl bir olay var anlamadım yani. Niye yeşilli? Ay be Cix çocuk hoş geldin. Ne diyor kitapta? Al. Ya şu tiplerden her zaman hiç haz almamışımdır. Yani yanlış anlamayın, öyle bir tip varsa da. Abi şuna bak, psikopat gibi ya. Gözünü seveyim, bu nedir ya? Teyze paraları toplayalım. Teyze sen şunu şöyle vereyim sana. Para paradır. üç kuruş üç kuruş. Kırmızı adam. Hadi bakalım. yüz yirmi altı on altı müşteriye bakmışız. İyi güzel tamam. on altı müşteri yüz yirmi altı yüz yirmi altıya bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tekrardan basacağız. yüz yirmi altı yedi yüz elli. Şu yumruğu bir alıp denemek lazım. Acil bir yumrukla bir denemek lazım. iki yüz yirmi beş var. Yumruğu alasıya kadar yüz yirmi altıya. Yumruğu arasıya kadar hemen seri seri bir oynayalım. Yumrukla bir deneyelim bakalım ne olacak. Ee, bunu ileride yayınlarda oynar mıyım bilmiyorum. Ee, bakacağız bakalım. Tamam. Hemen beklemeyeceğim. Seri seri oynayalım. Bekleme izlemeyelim. Bence önce patatesi kesmek her zaman daha mantıklı. Niye böyle bir şey yapıyorum ben de bilmiyorum ki. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ki ya. Messi hoş geldin Messi. Sevdin mi dönerimi? Patates kızarısıya kadar patatessiz verelim. Çünkü çok bir şey kaybetmiyorsun. Patatessiz verdiğinde çok bir şey kaybetmiyorsun. Çok bir şey kaybetmiyorsun. Benim anlamadım. Arka plana niye müzik koymamışlar burada? Ben onu anlamadım. Yani onu çözemedim. Arka planda müzik yok. Niye yok anlamıyorum. Yani o, o onun mevzusunu çözemedim yani. Emo geldi. Bir Emo. Geçen bölüm bizim
蓝色妖姬切尔西，你不爱我，
bir de konuşuyor böyle. Konuşuyor ne diyor? Çince, Çince bilen arkadaşlar. Keşke bunları Türkçe çevirebilsem ya.
Hemen seri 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 seri. Telefona bakmayacağım. Ay. Aa, sıfır verince ekmek sarmışız boş. Lan bu döner böyle kes kes biter mi ya? Hayır ya. Yapacak bir şey yok aslında. Yapacak hiçbir şey yok. Maalesef yapacak bir şey yok. Telefonla sipariş, online sipariş yapsalarmış telefona daha iyi bir şey. iki yüz altmış dokuz, yedi yüz elli para çıkartabilir miyiz ya? üç yüz yirmi. Çıkacak. Seri devam ediyorum. Hiç seri devam ediyorum. Kaç dakika oynadım? Tahmin edemiyorsunuz zaten büyük bir ihtimalle. Dayı nasıl kaslı ama böyle, nasıl böyle, nasıl böyle kasları böyle, nasıl böyle, böyle. Ötekini artistik yapabiliyordum. Yani öteki dayıyı artistik yapabiliyordum. Çalış lan falan filan diyebiliyordum ama buna bir şey diyemiyorum ki. Korkuyorum yani, döver bu adamı. Ha döver. Sıkıntı var. Bak bak bak. Tamam lan, sakin ol. <laughs> Şimdi bu çocuk şeker kız kendi misin? Yoksa niye bu Emo hep buraya geliyor ya? Oğlum başka yok mu? Emo. Ben paralar kayboluyor sanmıştım ilk. Şunu en azından şöyle takmak güzel olur. Ay senin ya. Vallahi başlayacağım artık. Açmayacağım kardeş. Açmayacağım abim. İstemiyorum ya. Ana. Ha, Pikachu'nun abisi geldi. Orhan al bakayım oğlum. Patates pişesiye kadar patatessiz al kral. Yapacak bir şey yok. Öteki döner efsanesi oyunda da söylediğim gibi patates bekleyeceğinize hemen gönderin ki yeni bir tane daha müşteri gelsin. Çünkü ne kadar çok müşteri geldi o kadar çok para demek. Anlıyorsunuz? Yani patates gel. Oo Masaka şey ha. Killa abi hoş geldin. Abi hoş geldin.
Her masada varsın be abi. Oğlum şu Hans Gutenberg gibi ne biçim bir tip var lan, sarı kafa. Ya bunu oynamak baya uzun sürecek. Bunu bitirmek de uzun sürecek de. Yapacak bir şey yok. Sene kadar bekle. Üstüne bir de <laughs> Üstüne bir de eksik al değil mi? Bir kırmızısı gitti, mavisi geldi. Oğlum bu psikopat mısınız yemin ediyorum. Bunlar ne ya? Tek gözlü canavar gibi. Messi abi hoş geldin. Nasıl Ronaldo ile arayı düzelttiniz mi? Satıyorsunuz mu hala birbirinize? Ronnie ne olmuş öyle ya Messi? Parayı ver, parayı ver. Dayı parayı ver. Yanlış adama yanlış şey yaptık ya. yüz otuz iki. Hemen şu yumruk muhabbetini yapacağız. Hemen üç yüz yetmiş beş onu sonra alacağım. Yumruk muhabbetini yapacağız. Gün de yok. Köşede gün de yok. Süre var sadece. Hı? Nasıl iş lan bu? Tezgah lan bu. Oğlum köşede gün de yazmıyor. Kaçıncı günde olduğu da yazmıyor günün. Bak güneş, gün işini yeni fark ediyorum ha. Gereksiz duymuşlar demek ki buraya. Ne gün işini gereksiz duymuşlar bence. Seni çok beklettik, sana eksiksiz verelim de. Ne var am arkadaşım söyle. <laughs> Ne arıyor ya? El alem Çin'ine zengin Arap gitmiş. <laughs> Bize gelen Araplar da bizden cıbıl. Oğlum çiğ çiğ kesme dönerler. Çiğ çiğ kesme dönerler. Ana patates koymuşuz gene. Bu dayı çok kızıyor. Patatessiz vereceğiz gene ya. Ya yumruk için yumruk <coughs> yumruktan dolayı yumruk işini alayım diye acele ediyorum. Ondan dolayı ya, yoksa Normalde yayında oynayacak olsam bunun içinden geçerim biliyorsunuz yani. Ana. Gitti dayı. Tamam bir tane sanıyordum ya. Meyve suyu olanı çabuk verelim. Buna ne eksiğimiz var gene ya. Döneri pişirme makinesini alsak mantıklı olacak ya. beş yüz doksan üç oldu. Ulan şuna var ya bir tane daha koyaydık. En azından on beş dolar da oradan alırdık ya. Nasıl sırasıyla devam edeceğiz. Kes kes kes. Messi geldi bir. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Oo, Pakistani. Hoş geldin Pakistani. Ve tabii ki Harry Potter'ın hocası. Deli misin lan sen oğlum? Tepene şapkaları büyücü müsün? Oz büyücüsü müsün? Harry Potter'ın amcaoğlusu oğlusu musun? Messi'ye verdik. Messi futbolu bıraktı değil mi? Oo, Pikachu. Deli rolü yapıyor herhalde. Yani Pikachu'nun abisi değilse sıkıntı büyük bunda. Deli rolü yapıyor çünkü. Bu ne lan? Benim anlamadığım, biz Çinli, Çinli bir dönerciyiz. Çin'de bir dönerciyiz. Neden Çinli karakter yok? Niye hepsi bu şekilde? Baksana bu böyle bir Çinli mi olur? Böyle Çinli olmaz. Mesela bu Alman'a benziyor. Bu e, Arap'a benziyor. Bu zaten Arap. Şu Amerikalı gibi İngiliz de olabilir. Pikachu zaten ayrı bir gezegen. Onun neresi bilmiyoruz. İstemiyorum ortaklık. Kapatır mısın? Arama beni kızım ya. <laughs> Allah Allah. <laughs> Dönerci ortak olacakmış illa. Oradan arayıp duruyor öyle. Kraliyet ailesindenmiş. Bana ne lan, ben kralım. Oğlum bu sefer yedi yüz elli kazandık mı ya? Abi Masak abim hoş geldin. Ama şey Hakkil abim hoş geldin. Fight Club. Dayak yemesek.
Yani hızlandıracak çok şey var. Ama her zaman dediğim gibi şimdi meyve suyu alacak. O yüzden bununki daha bir tane daha verelim. on sekiz saniye kalmış. Hey parayı ver lanet. Aa, yetiştiremedik gene. on yedi buradan aldık. yedi yüz elli. Uy, yedi yüz elli. Let's, let's go. Dur bakayım şunu alalım.
当你的客人感到不耐烦时，可 以让他们感受一下你沙包 那么大的拳头。
Anlıyorum. Diyor ki ağzı. Şunu merak ediyordum. Yani en çok yumrukla nasıl sakinleştirilir bir insan, onu çok merak ediyorum. Yani yumruğu vurunca nasıl <laughs> sakinleştiririz bir insan, onu merak ediyordum. Biz de genelde yumruğu vurunca herhalde daha sinirleniyoruz ama bakalım. Tamam.
当你当你的客人感到不耐烦时，可以让当当你的客人感到
Nasıl ya? Şimdi hemen ne yapalım abi? Hemen bakalım şunu ne alacağız? Yumruk alacağız.
当你的客人感到不耐烦时，可以让他。
Niye yirmi oldu o? Oğlum her bölümde de artıyor biz. Her döner büyüdüğünde bu fazla mı ver? İyi dört tane beş tane alayım. Tamam on tane yedi tane. yedi tane yumruk aldık. O para değil mi ya? Adam başı yirmi liraya dövüyorlar. Adam başı yirmi lira çok para bence. Bence bir anlaşma yapmadı. Çünkü bizde sinirli olacak müşteri çok fazla. on, ben bunu on dolara falan halletse kral olmaz mı? yirmi dolar adamı dövdür ya. Altı üstü bir yumruk koyacağım. Çok merak ediyorum bakalım yumruk nasıl koyuyor. Hemen koy, hemen vurabiliyor muyum kana yumruğu? <laughs> Ulan dilenciye çünkü vurasım var diye. Öteki oyunda dilenciye bir yumruk ağzı atasım var ya ağzına. Çünkü şey ya ben, hep benim param çalıyor ya. Şimdi iki tane dişi kalmış. Yani o iki diş de biz alalım. Şu çocuğun iki dişi kalmış. Ona bir tane koysak o iki diş bizi döksek. Dur dur. Ama çocuğu niye zorbalıyorsun şimdi ya? Tamam seni seçtim Pikachu, dur. Seni seçtim Pikachu, yapacak bir şey yok. Sen çok agresif göründün. Buna vereceğiz, buna vereceğiz. Oy. Aa, güzel. Aferin, bir rahatladı değil mi? Relax oldu. Böyle vurunca ağzına. Bir de şuna yorulmuştum. Hadi al git. Vurunca bir rahatladı, gördünüz mü? Aha buranın dilencisi de bu. Bak şimdi bak.
外人受不了我们，我 们也受不了外人。
Akıllı ol, aklını alırım ha. Sen de arayıp durmadan. İstemiyoruz ortaklık.
O Pakistani. Sus bakayım. Ağzını kırarım. <laughs> Aferin. Akıllı. Vurunca kendine gel. Kral sana bir tane daha vurmak istiyorum. Yanlış anlamazsan. Neyse hadi seni gönderelim ya. Hadi git nalet. Araba mı vursak? Ortada daha güzel görünecek birine vurmak lazım. Bu vurunca şeklini, şemalini ortaya çıkartacak. Bir de beğenmedi lan. Vallahi beğenmedi bir de. Ya patates çok yavaş soyuyor ama ya. Vallahi o sıkıntı ya. Çok yavaş soyuyor. Yavaş ısıtıyor. Güzel. Bence iyi gitmemiş. <laughs> Gitmemiş on bir müşteri. Genelde on yedi müşteriye bakardık. on bir müşteri niye baktık? Birini beklettik ya yumruk vurmak için, ondan da. Arkadaşlar bu bölümde böyle olsun. Üçüncü bölümde daha çok ilerledikten sonra video çekmek istiyorum. Siz de böyle bir bakın hem geliştikçe bana şunları şunları al İlk abi şunları alabilirsin diye yorum yazarsınız sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Şöyle kalp bırakıyorum her zaman ekran ortasında dediğimiz. Siz de beğeni atarak bana kalp bırakmış olun. Eyvallah.